Yayınıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere süresiz nafakayla ilgili son haberleri vereceğim. Evet, süresiz nafakaya son. Bildiğiniz üzere ülkemizde uzun zaman tartışmalara konu olan ve bu sorun ne zaman çözülecek diye tabii ki büyük bir beklenti içinde olunan bir mesele bu. Malum insanlar anlaşırlar, anlaşamazlar. İki çift evlenir ama ortak bir yaşamı idame edemezler. Hayatın kanununda var bu. Önce de vardı, şimdi de var, yarın da var olacak. Ama tabii ki ülkemizde veya belki de birçok dünyanın birçok yerinde sorun olan bir durum var. Veya sorun edilen, aslında gereksinim de var veya bu durum istismar ediliyor diyen de. Nedir bu konu? 2 ay evli kaldım, 10 yıldır, 15 yıldır nafaka veriyorum diyen var. Evet, yanlış duymadınız. 10 yıldır evli kaldım ama pardon 2 ay evli kaldım ama 10 yıldır nafaka veriyorum diyor. Göze de hoş gelmiyor. Bu durumu kazanç kapısı haline getirenler de var deniyor. Tabii ki çocuklarıyla çalışmadığı halde özellikle zor durumda kalıp yani kendi geçimini idame edemeyecek olanlar da tabii ki çoğunlukta. Bunlar için nafaka altın değerinde. Çocuklarının geleceği ve kendi geleceklerini kurmada ve idame etmede nafaka altın değerinde. Ama tabii ki her şeyde olduğu gibi bu müesseseyi de istismar edenler var. 2 ay, 3 ay, 6 ay veya bilemedim 1 yıl evli kalıp boşanıyorlar ve hiç evlenmeyip bu nafakayla bir idame gerçekleştiriyorlar. Şimdi bu duruma bir neşter vuruluyor. Hükümet harekete geçti. Yani eşler ne kadar evli kaldıysalar o kadar nafaka alabilecekler. Yani nafaka evli kalınan süreyle ilgili geçerli. Bazı açıklamalara göre de evli kalınan sürenin yarısı kadar bu nafaka verilecek. Nafaka verilirken özellikle eşin çalışıp çalışmadığı, çocuk sayısı, ek geliri olup olmadığı, mal varlığı gibi birçok etmende dikkate alınacak. Ama işin asıl önemli olan kısmına geliyoruz. Özellikle eş evli kalınan 2 yıl boyunca, bu 2 yıl boyunca boşandıktan sonra 2 yıl nafaka aldı diyelim. 2 yıldan sonra ne olacak? O zaman da şartlar ve durumlar devlet tarafından tespit edilip devlet destek vermeye başlayacak.
Böylelikle evlilik müessesesinde gerçekten nafakaya ihtiyacı olanların bu konuda, evet bu konuda mağduriyetlerinin önüne geçilmiş olacak. Devlet dediğim gibi evli kalınan süre bitiminden sonra evet o çifte, yani o ayrılan eşe, nafakayı hak eden eşe bu ödemenin gereksiniminin olup olmadığına bakacak ve gerekiyorsa devlet bu desteğe devam edecek. Dediğimiz gibi bu nafaka yasası devrim gibi bir karar. Bakalım sonucu ne olacak? Görüş ve önerilerinizi lütfen yazınız. Çünkü toplumsal bir sorun ve çözülmesi gereken bir durum bu. Daha güzel haberlerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.